Görüntüler Tayland'ın başkenti Bangkok'a bir saat uzaklıktaki Damnoen Saduak Floating Market'ten, yani yüzen pazardan. Eşsiz güzellikler sunan adalarıyla, sahilleriyle, lezzetleriyle, tapınaklarıyla, filleri ve tuktuklarıyla ve de gece hayatıyla dünya turizminde önemli bir yer edinen Tayland bir nehirler ve kanallar ülkesi. Ulaşım, ticaret ve özetle hayat büyük ölçüde bu su yolları üzerinde sürüyor. Bugün kanallara kurulan en büyük pazara çıkıyor, neler yaşanıyor yakından bakıyoruz. İşte genişliği iki metreye geçmeyen dar kanalda sürat teknemiz hareket etti. Damnoen Saduak yüzen pazarındaki bu heyecanlı yolculuk Altın Tabancalı Adam filmindeki sıfır sıfır yedi James Bond gibi hissettiriyor. Bond'un bu filmine göz atarsanız hak vereceksiniz. E, ve bu hız yüzen pazara giriş noktasında sıfıra iniyor. Birçok farklı kanaldan gelen turist tekneleriyle pazarın girişindeki trafik kilitlenmiş durumda. Yapımı iki yıl süren otuz altı kilometrelik Damnoen Saduak kanalının bin sekiz yüz altmış sekiz yılında açılmasıyla yüzen pazarın temelleri atılmış. Kanalın yapımında çalışan Çinliler de bölgeye yerleşmişler. Küçük kanallar açıp tarım sektörünü geliştirmişler. Sonra da bu ürünleri buralarda pazarlamaya başlamışlar. Bu ilginç pazarın ünü giderek dünyaya yayılmış. Artık bir turizm merkezi niteliğinde. Yüzen pazarda taze meyve sebzeden çiçeğe, hediyelik eşyalardan giyime binlerce çeşit ürün satılıyor. Hatta piton yılanı bile. Kanalın kıyısına bağlanmış teknelerin bazıları restoran olarak hizmet veriyor, bazıları da mağaza olarak. Bazı dükkanlar ise karada, kanalın kıyılarında. Turistleri taşıyan tekneler kanallarda dolaşırken beğenilen bir ürün olduğunda oraya yanaşıyorlar.
Tropikal meyveler, mangolar, ananaslar, ağır kokusuyla ünlü durianlarla dolu tekneler kanallarda sık sık görülüyor. Tayland'a özgü mangolu sticky rice, yani bir tür tatlı yapışkan pirinç pilavı ile Hindistan cevizi ürünleri ve deniz mahsulleri ise en çok ilgi çeken yiyecekler. Bu arada pazarda tur fiyatlarına gelirsek altı yedi kişilik yerel dizaynlı motorlu tekneler bir saatlik gezi için iki bin Tayland bahtı istiyorlar. Yani iki bin T L'den biraz fazla. Ama iyi bir pazarlıkla bu rakamı aşağı çekmek de mümkün. Daha küçük ve kürekli teknelerle tur daha ucuz. Pazarı karadan yürüyerek de gezebilirsiniz. Yüzen pazarda her alışverişte pazarlık yapmak gerekiyor. Özellikle hediyelik eşyalarda satıcılar iki üç kat fazla rakam söyleyip sonra indirime gidiyorlar. Bu renkli ve gürültülü ama kimseyi rahatsız etmeyen kaos öğle saatlerine kadar sürüyor. Tayland'a giden turistler için Damnoen Saduak yüzen pazarı mutlaka görülmesi gereken noktalardan biri.